Herkese merhaba, Healthy Food Break'e hoş geldiniz. Ben Sezin. Bugün şahane bir fit poğaça tarifi veriyor olacağım size. Ya bence böyle poğaçadan falan yoksun kalmak sağlıklı beslenmenin böyle bir numara kuralı değil. Aslına bakarsanız böyle eve bir misafir geliyorsa veya bir pazar günü canınız çok istediyse bir poğaçaya gidip bir pastaneden, dışarıdan ya da herhangi bir paketli bisküvi açıp yemek yerine bence evde yapıp böyle mis gibi içeriklerle gözünüz göre göre pişirerek yemek bence sağlıklı beslenme o. Ben genelde çok fazla böyle poğaçadır, börektir, tatlıdır tarifi çok vermiyorum. Çünkü çok nadir yapıyoruz. Böyle ayda bir, iki haftada bir, bilemediniz haftada bir bizim evde böyle hani tatlı ya da böyle poğaça falan pişer. Ama pişirdiğimde de bu sağlıklı fit poğaçayı her daim deniyorum. Yani gerçekten kimse anlamıyor bunun nesi sağlıklı, bu işte bildiğimiz poğaça gibi diyorlar. Nesi sağlıklı? Aslında içindeki unu, yağı, işte bütün karıştırma şekli ve aynı zamanda da pişirme sıcaklığı vesaire vesaire. O zaman merak ediyorsanız ve hazırsanız fit poğaça tarifine hadi başlayalım. Aslında fit poğaça tarifinin şöyle gördüğünüz gibi ordu gibi bir malzeme listesi var. Çünkü bence sağlıklı, yani bu tarz böyle alışkın olduğumuz yağlı, tereyağlı, margarinli falan küçüklükten bu yana yediğimiz poğaçaları sağlıklı bir şekilde tüketmek için bence birazcık böyle hile yapıp çok fazla malzemeyle onu böyle desteklemek gerekiyor. Bugün ben siyez unu kullanacağım. Siyez unu aslında benim sevdiğim bir un. Beyaz undan çok daha genetiği az değiştirilmiş, çok daha böyle özünü korumuş bir un. Gerçekten orijinal siyez unu bulduğunuz takdirde kaçırmayın derim. Çünkü gluten oranı beyaz una kıyasla çok daha iyi bir durumda. Genetiği çok daha az oynanmış durumda ve yediğiniz koşullarda da gerçekten hissedeceksiniz. Midenizi ve sindirim sisteminizi çok da fazla rahatsız etmeyecek. Ama evet, içinde bir nebze de olsa gluten var. Glutene alerjiniz varsa, çölyak rahatsızlığınız varsa tamamen glutensiz bir yulaftan yulafı çekerek yulaf unuyla da aynı tarifi birebir deneyebilirsiniz. Ben onu da denedim. Gayet güzel oldu ama siyez unu bir tık daha böyle alışkın olduğumuz o poğaça poğaça görünüme ve poğaça poğaça lezzete daha yakın oluyor. Onun dışındaki malzemeleri zaten yapım aşamasında tek tek gösteriyor olacağım. Zaten tarifi verirken detaylı malzemeleri anlatıyor olacağım ama takip etmekte zorlanırsanız aşağıya kesin okuyun. Çok detaylı malzeme listesi aşağıda da yer alıyor olacak. O zaman hazırsanız hemen başlıyorum. Bugün ben aslında böyle birazcık kolaylık getirdim mutfağıma. WMF'in Profi Plus mutfak şefini kullanıyorum. Bu tarz böyle poğaça, ekmek yapımı, makarna hamuru gibi böyle tutturması, kıvamı zor hamurları yapmakta gerçekten kendisi bir usta. Ve gördüğünüz gibi zaten böyle kocaman da bir haznesi olduğu için böyle özellikle kalabalık ailelerin kalabalık tariflerini yapmakta çok etkili. 5 litrelik bir haznesi var. Şimdi ben ilk başta bunun içine ıslak malzemeleri koyacağım. Birazcık çevireceğim. Daha sonra da katı malzemeleri ekleyeceğim. Mutfak şefinin böyle her hamur tipine göre böyle farklı bir aslında karıştırıcı aparatı var. Şu an mesela benim taktığım bu aparat daha böyle yumuşak hamurlar için. Sert ekmek hamurunuz varsa farklı bir aparatı var vesaire vesaire. Farklı böyle 8 tane hız ayarı var. Bayağı böyle kendisini <laughs> sevdiğim için kendimden daha iyi tanıyorum. Neyse, tarife dönecek olursak, eğer sizin mutfak şefiniz yoksa aynen birebir böyle geniş bir kapta verdiğim sırayla karıştırıp elinizle de yoğurarak yapabilirsiniz tabii ki eski usul. O zaman ıslak malzemelerden hızlıca başlıyorum. Burada 2 yemek kaşığı manda yoğurdum var. Hemen ekleyelim. Yoğurt tüketimi, yani biliyorsunuz ben zaten süt tüketmiyorum. Evde peynir de tüketmiyorum. Eve giren şu an tek hayvansal süt ürünü bizim manda yoğurdu. Manda yoğurdunu da genelde bu tarz tariflerde böyle bir kaşık, iki kaşık kullanmak amaçlı alıyorum. Onun dışında çok fazla artık bizim yemeklere eşlik etmiyor ama yoğurt açıkçası bu tarife böyle ihtiyaç duyduğu dokuyu ve ihtiyaç duyduğu yağ oranını katıyor. Şimdi 2 kaşık yoğurt dedik. Şöyle yarım su bardağı zeytinyağı koyacağım. Su bardağından su bardağına farklılık gösterebilir. Böyle 80-100 mililitre arası düşünebilirsiniz eğer ölçülü yapmak isterseniz. Bir tane yumurtanın bütününü kullanıyorum. Bir tane yumurtayı da sarısını ve beyazını ayıracağım. Sarısını poğaçanın üstüne sürmek için, beyazını da içine koyacağım. Çünkü boşa gitmesin. Evet, sarısını ayırdık. Daha sonra ondan yararlanıyor olacağım. Şöyle kenara alıyorum hemen sarısını.
Şimdi ıslak malzemeleri ekledik. Şöyle içine tabii ki ben yaparken kabartma tozu vesaire kullanmıyorum. Hani her zaman daha doğal metotlar tercih ediyorum. Karbonat kullanacağım. Karbonatı da aktifleştirmesi için şöyle birkaç damla sirke ekliyorum. Ve sıvı malzemeler tamam. Şimdi mutfak şefine geri dönebiliriz. Şimdi iyice karıştırdım ıslak malzemeleri. Bunun üstüne hemen kuru malzemeleri ekleyeceğim. Hiç aleti yerinden çıkarmıyorum. Dediğim gibi sizde eğer böyle bir WMF'inki gibi bir mutfak şefi yoksa elinizle hani kenarda üstüne ekleyip hemen katı malzemeleri karıştırmaya başlayabilirsiniz. Şimdi bu ölçülerde ben yaklaşık 1,5-2 su bardağı kadar un kullanacağım. Tabii unun cinsinden cinsine bu ölçü birazcık değişebiliyor. 1,5'la başlayacağım. Eğer katılık seviyesi çok hoşuma gitmezse 2'ye kadar çıkıyorum genelde. Biraz kontrollü gidiyorum. Çok un koymanın çözümü yok ama böyle azar azar ekleye ekleye kontrol ede ede gitmenin çözümü daha kolay. Hani her zaman kontrol edip ekleyebilirsiniz. Şimdi şöyle şu kalabalıkları itip unu güzelce ölçmeye devam edelim. Şimdi 1,5 su bardağı siyez unumu ekledim. Üstüne şöyle bir fiske karbonat ekliyorum. Üstüne 2 tatlı kaşığı çörek otu. Dediğim gibi çörek otu sevmeyenler çok da eklemek zorunda değiller. Ben birazcık daha sağlıklı fit poğaçamızı sıkıcılıktan uzaklaştırmaya çalışıyorum. Yine bu niyetle de 2 kaşık şöyle keten tohumu ekleyeceğim. 2 tatlı kaşığı yine. Böyle kıtır kıtır çok güzel bir lezzet veriyor. Bunları sevmiyorsanız susam da ekleyebilirsiniz mesela. O da çok güzel böyle bir aroma katar. Şimdi hamuru tekrar WMF Mutfak Şefini çalıştırıp iyice artık hamur kıvamına getiriyorum. Sonra bir üçüncü aşaması daha olacak. O aşamada böyle zeytin, kuru domates ve dereotu girecek. Ama öncelikle şöyle birazcık bir araya getirelim hamuru.
Şimdi hamur kıvamına geldi. Islak malzemelerle katı malzemeleri bir araya getirdik. Şimdi birazcık daha böyle hassas olan malzemeleri en son ekliyorum. Çok da böyle dağılıp parçalanmalarını istemediğim için. Bu tarife hem maydanoz hem dereotu ikisi de çok yakışıyor. Artık hangisini seviyorsanız. Çünkü bazen hani dereotu o kadar sevilmeyebiliyor. Ama tabii ki hani dereotlu poğaça bir anne efsanesidir. O yüzden ben bugün dereotu tercih ediyorum. Şöyle doğrandığında incecik olacak kadar bir avuç ölçüsünde dereotunu kesiyorum böyle ince ince. Dereotunu ekliyorum. Bu tarifte yani yaratıcılık had safhada. Peynir kullanıyorsanız peynir de mesela lor peyniri falan ekleyebilirsiniz. Ben peynir çok tercih etmiyorum. Onun yerine burada böyle yeşil zeytinler var. Bu zeytinler aslında böyle bizim Çanakkale'deki bahçemizden geliyor. O yüzden böyle rengi çok alışkın olduğumuz renk gibi değil yani çok daha farklı, tamamen katkısız ve doğal. Ben şimdi büyük bir kısmının çekirdeklerini önden çıkardım ama nasıl çıkaracağız bu kadar zeytinin çekirdeğiyle de uğraşılır mı diyeceğinizi bildiğim için nasıl rahat çıkarılır hemen onu bir göstermek istiyorum. Şimdi böyle alıyoruz zeytini. Şöyle bıçağı da alıyoruz, geniş bir bıçağı. Böyle pıt diye üstten basıyoruz. Direkt böyle zeytin zaten kendini bırakıyor. Zeytin kendini bırakıyor. Yaklaşık böyle 8-9 tane zeytinim var burada. Önemli olan onları böyle ince ince kesmek. Ki böyle orantısız dağılmasınlar poğaçaya. Zeytin benim bu hayattaki en sevdiğim meyvelerden biri olabilir. Evet, kendisi bir meyve. Ama tabii ki artık onu bile böyle boyayıp katkı maddeli hale getiriyorlar. O yüzden en doğalını, en yerel üreticisinden almak her zaman en garantilisi. Şimdi bir de burada benim kurutulmuş domateslerim var. Bunları annem böyle yazdan kurutup zeytinyağıyla marine ediyor ve böyle mis gibi tüketiyoruz sene boyunca. Yaklaşık şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane kuru şeyim var. Domatesim var. Şimdi onları ince ince keseceğim.
Elleri kirlettik. Şimdi makineyi son bir kez daha çalıştırıp bütün aslında karışımı bir araya getireceğim. Eğer olur da böyle birazcık daha katılaşmasını istersem üstüne un ekleyeceğim. Şimdi beraberce bakarız hemen. Elleri temizleyip geliyorum. Şimdi son kez çalıştıracağım. Son kez çalıştırmadan önce şöyle bir fiske tuz. Bir fiske de taze karabiber atmayı unutmuyorum tabii ki. Bu arada isterseniz içine baharat bile atabilirsiniz. Böyle kuru kekik, pul biber, zerdeçal falan, onları da çok güzel kaldırır. Bu böyle birazcık böyle pizza poğaça gibi. En düşük seviyesinde çalıştırıyorum ki çok da zedelenmesin. Siz de elinizle yaparken çok böyle hassas hassas yoğurun ki çok fazla böyle zeytini, domatesi, dereotunu parça pinçik etmeyelim. Hazır. Bundan sonrası zaten eğlenceli kısmı. Yani kaç dakikamızı aldı bilmiyorum. Sanırım böyle malzemeleri hazırlayıp her şeyi birleştirmek bir 15-20 dakikadan uzun sürmedi. O yüzden yani yineleyeyim en başında söylediklerimi. Hani misafir gelecektir. Böyle artık hazırlayacak zamanınız yoktur ya da canınız böyle bir poğaça ister falan. Yani lütfen şey yapmayın. Hazır alternatiflere yönlenmeyin ya da işte çoğu her bilmediğiniz pastaneden gidip de poğaça falan almayın. Çünkü kim bilir ne unu kullanıyorlar, ne yağı kullanıyorlar. Hiçbiri yani böyle sizin yaptığınız mis gibi bir hamurun yerini tutamaz. Şimdi bu hamur farkındaysanız un oranı çok yüksek değil. Birazcık daha böyle yağlı ve yumurtalı, kıvamını biraz oralardan alıyor. Pişerken de o yüzden böyle çıtır çıtır kızaracak. Bu arada 1,5 bardak una ben şöyle bir elime yapışmasın diye en son bir 2 yemek kaşığı daha ekledim. O yüzden ölçülerini <laughs> 1,5 su bardağı un artı 2 yemek kaşığı un olarak aşağıya yazıyor olacağım. Şimdi böylesi güzel bir hamurumuz var. Gluteni çok az olan siyez unuyla yapılmış olmasına rağmen gördüğünüz gibi gayet sanki beyaz unla yapılmış kadar güzel. Şimdi ben bundan böyle küçük küçük topçuklar yapacağım. Zevkinize göre daha büyük poğaça seviyorsanız daha büyük de olur. Ama böyle küçük küçük olunca hem porsiyon kontrolü daha hani kolay oluyor, hem daha bereketli oluyor. Daha çok yiyebilirsiniz. Bunu böyle çocuğunuz varsa yapıp beslenmesine koyabilirsiniz. Böylelikle kantinden gidip paketli böyle bisküviler, poğaçalar almaz. Veya böyle işe gidiyorsanız Ve kahvaltı yapmayı seviyorsanız, kahvaltıda da böyle simit, açma falan gibi karbonhidratı yüksek yemekler, gıdalar yemeye alışkınsanız, ki bence hiç yemeyin de <laughs> onları yemek yerine ofiste açıkçası bunu yapıp böyle pazar gününden falan 3-4 gün boyunca böyle çantanıza atıp sağlıklı bir şekilde tüketebilirsiniz. Ama tabii benim ilk çıkış noktam her zaman böyle eve gelen misafirleri ağırlarken sofraya böyle sağlıklı bir poğaça nasıl koyarız, sağlıklı bir tuzlu tarif nasıl yaparız diyenler için de. Şimdi böyle bir yandan ne kadar rahat topçuk olduğunu da belirtmek isterim. Böyle gayet rahat rahat oluyorlar. Bakalım kaç tane çıkacak. Genelde böyle 20-25 bandında çıkıyor bu tariften. Şimdi bu şekilde top top yaptıktan sonra en son üstüne yumurta sarısı süreceğim. Ve yumurta sarısı sürdükten sonra da fırına atacağım. 160 derecede şöyle yaklaşık bir 40 dakika pişecek üstü kızarana kadar. Tabii gözünüz fırında olsun. Her fırında bu süre farklılaşabilir. Genelde ben de 40-45 dakika arasında pişiyor. Bayağı bereketli çıktı. Şu anda 20'yi geçiyoruz. Sanırım yaklaşık böyle 25 tane falan çıkıyor bundan. Çok da rahat böyle bütün hafta boyunca sizi götürür. Buzdolabına atıp saklayabilirsiniz. Buzdolabında zaten 3-4 gün boyunca bozulmaz. Sonra böyle ekmek ısıtıcıda ısıtarak tüketirsiniz. Şöyle yumurta sarısını şöyle hafif dağıtıyorum. Ve her birinin üstüne sürüyorum. Bu böyle daha da kızarmasını ve çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Zaten klasik biliyorsunuz her tarifte olduğu gibi. Bunun üstüne tabii ki ekstradan çörek otu serpebilirsiniz. Susam serpebilirsiniz. Hani öyle birazcık daha görsellik seviyorsanız o tarz eklemeler yapabilirsiniz. Açıkçası bu tarif böyle bayağı yaratıcılığa açık bir tarif. Yağ, yoğurt, un oranını tutturduktan sonra işte karbonat, sirke gibi detayları ekledikten sonra gerisi aslında birazcık da sizin yaratıcılığınıza kalmış. 1,5 su bardağı undan yaklaşık 25 parça çıktı. Böldüğünüzde zaten hani matematiksel olarak oldukça düşük bir şey alıyorsunuz bünyeye. Un alıyorsunuz, siyez unu. O yüzden gayet masum bence, böyle ayda bir, iki haftada bir yapılıp yenilebilir.
Yeter ki hazırını yemeyelim, değil mi? Şimdi yumurta işlemi de tamam. Önceden ısıttığım fırına bunlar gidiyor. 160 derece ısıttım ben. Böyle de fırın kağıdı üstüne yerleştirdim. Şimdi fırına atıyoruz. 40 dakika sonra görüşürüz. 40 dakika geçti. Şimdi mutfak mis gibi kokuyor. Poğaçalara doğru yollanıyorum. Ah, çok güzel. Fit poğaçalarımız hazır. Kıtır kıtır, böyle kıyır kıyır harika bir lezzet. Evde sadece yarım saatte böyle hazırlayıp yarım saatte de pişirerek hop diye sofraya çıkartabilirsiniz. Sıcak sıcak kokusu inanın bütün mutfağı kapladı. Böyle hani şimdi bile böyle bir tane alıp yememek için kendimi zor tutuyorum. Umarım bu poğaça tarifini seversiniz ve denersiniz. Instagram'da aslında böyle sormuştum benden hangi tarifleri istersiniz diye. En çok talep gelen nokta bu olmuştu. Böyle çok da zarar vermeyen, bünyemizi yormayan, hafif böyle tuzlu tarifler istemiştiniz benden. O zaman iyi ki gelsin misafir ağırlamalık fit poğaça. Denediğinizde yorumlara böyle görüşlerinizi bırakmayı unutmayın. Onlar beni böyle çok mutlu ediyor. Sorularınız varsa da bekliyorum. Tarifi denediğinizde fotoğrafını da bana atabilirsiniz. O zaman bir sonraki sağlıklı küçük molamızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Ve bu ve bunun gibi onlarca sağlıklı tarif ve püf noktası için de kanalıma abone olmayı unutmayın diyerek hatırlatmamı da yapıyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere.